Arkadaşlar, herkese Dresden'den selamlar. Burası Almanya'nın Saksonya eyaletinin başkenti. Bugün birlikte bu şehri gezeceğiz sizinle. Evet, şu anda bulunduğum yer Neumarkt diye geçiyor. Şu karşımdaki de Frauenkirche. Bakın burada da Noel pazarı var. Öncelikle bakalım bu kilise hakkında neler söyleyebilirim. Bir yandan da şöyle etrafında dolanalım. Avrupa'nın en büyük kubbelerinden birine sahip olup Protestan kutsal mimarisinin olağanüstü bir örneği olarak kabul edilir. Aynı zamanda eski savaşan düşmanlar arasındaki uzlaşmanın simgesi olarak da hizmet vermiştir. Gördüğünüz gibi. Hatırlarsanız Floransa'da da böyle büyük gösterişli yapılar vardı. Kilise 2. Dünya Savaşı'nda Dresden bombardımanı sırasında tamamen yıkıldı. Kalan kalıntıları yerel Doğu Alman liderlerinin kararlarını takiben 50 yıl boyunca bir savaş anıtı olarak kaldı. Kilise 1994 yılında Almanya'nın yeniden birleşmesinin ardından yeniden inşa edilmiştir. Dış cephesinin yeniden inşası 2004 yılında tamamlanmış ve 2005 yılında da iç cephesi tamamlanmıştır. Kilise 30 Ekim 2005 tarihinde Protestan Reformasyonu gününde açılmıştır. Çevresinde birçok değerli barok tarzı binaya sahip olan Neumarkt Meydanı'nda 2004 yılında yeniden inşa edilmiştir. Dediğim gibi ben ilk olarak buraya 7 sene önce gelmiştim. Son gelişimde aynı zamanda. O zaman da bayağı etkilemişti bu şehir beni. Şimdi bu sefer de yine rotama eklemek istedim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın burada dünyanın en büyük mozaiklerinden biri var. Fürstenzug ismi. Bakalım bu eser hakkında ne diyor? Almanya Dresden'deki Fürstenzug, Saksonya hükümdarının monte edilmiş bir alayının büyük bir duvar resmidir.
Aslen 1871 ve 1876 yılları arasında Saksonya'nın yönetici ailesi olan Wettin Hanedanlığı'nın 800. Yıl dönümünü kutlamak için boyandı. Gördüğünüz gibi o hanedanın sanırım savaşa giderkenki durumu çizilmiş ve boyanmış. Eğer yanlış bilmiyorsam da dünyanın en büyük mozaik çizimi bu. Bakın burada bir kişi donmuş. Bakın şimdi kutuya para atacağım, o hareket edecek. Başka bir pozisyona gidecek. Aha, adam atıyor. Ona sipariş almaya gidiyor. Neyse, benim de param cebimde kaldı böylelikle. Evet, biz kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi bir savaş tasviri olabilir. İşte ya da o hanedanlığın öyle çizimleri. Altta tarihler var. Bu tarihler ve isimler de herhalde o hanedanda yaşayanların isimleri ve işte yaşadığı dönemler, yıllar. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Zaman zaman durdurup kameranın ayarlarıyla oynuyorum ki daha iyi göstersin diye. Bakın arkada bir kubbe daha var. Dresden'i seviyorum ben nedense. Şimdi buraya geldiğimde de böyle sürekli flashbackler çakıyor kafamda. İşte o en son gelişimden böyle hatırladığım şeyler falan var. Şimdi şöyle yukarıya doğru çıkalım. Yani bir de 7 sene önce geldiğim bir yere tekrar geliyorum. Yani garip duygular ve hisler.
Burası da donmuş sanırım. Yani gayet güzel bir manzara. Evet, bakın o arka taraftaki Frauenkirche. Bu bina da müze olması lazım. Şimdi bu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar şimdi tiyatro meydanı diye bir yerdeyim. Şu karşımızdaki opera binası. Şurada da Svinga diye bir yapı var. Barok döneminden kalma. Önce bir opera binasına bakalım. Bakın burası Semperoper, Saksonya Dresden Devlet Operası'nın opera binası. Saksonya Devlet Orkestrası Dresden'in konser salonu. 1841 yılında Mimar Gottfried Semper tarafından inşa edilen Semperoper mimarisinde erken Rönesans, Barok ve klasik Yunan stilinin izlerini taşımaktadır. Burada opera izlemek gerçekten muazzam olurdu. Karşı tarafta bu şekilde gözüküyor. Yani gayet böyle tarihi bir meydan. Ya bir de Dresden'de ya nereye giderseniz gidin, her yerde tarihi bir yapı var zaten. Arkadaşlar bakın şu anda kilisenin içindeyim. Size de göstermek isterim. Arkadaşlar burası nehrin karşı tarafı. Bakın bu da karşı taraftan şehrin görünüşü.
Bakın burası da sıcak şarap satılan yerlerden biri. Evet arkadaşlar, benim Dresden hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.